Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Discord'da bedava verdiği YouTube Premium'u nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Discord'umuza geldik arkadaşlar. Önünüzde e, ilk önce ayarlara basıyorsunuz ve burada hediye envanterine geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde önünüzde YouTube Premium üç months, yani üç ay YouTube Premium var. Buradan arkadaşlar kodu gör diyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Buradaki kodu kopyala diyorsunuz. Al diyorsunuz ve önünüze önünüze böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Burada kodu gir yerine kodunuzu giriyorsunuz ve ileriye basıyorsunuz. Tabii bende olmayacak, ben aldım çünkü. Ee, arkadaşlar sonra burada size kart girme şeyi gelecek. Yani burada kart bilgilerinizi gireceksiniz. Kart bilgilerinizi girdikten sonra satın al dediğinizde size bedava premiumunuz gelecek. Bu arada buna inanmayanlar varsa hemen şurada bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi burada da açmıştım denemek için. Gördüğünüz gibi premium değişmiyor. <clears throat> İnanmayanlar varsa da bu kanıta. Eğer yapamayanlar varsa Discord'uma gelsin, onlara yardım ederim. Ve e, yakında Discord'umuzda çok büyük çekilişler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. YouTube Premium'umuzu aldıysanız hayırlı olsun. Lütfen işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.